Merhaba sevgili Business Channel Türk izleyicileri, bir İşkolik programından daha seslenmekteyiz sizlere. Konuğumuz psikiyatrist, psikoterapist Sayın Rukiye Hayran. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Merhaba. Evet, öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Ben psikiyatrist ve psikoterapistim ve aynı zamanda Uluslararası Pozitif Psikoterapi Akademisi'nin Almanya'daki psikoterapi öğretim üyesiyim, hocasıyım ve şimdiye kadar da psikoloji yüksek lisans bölümlerinde doktor öğretim üyesi olarak çalıştım ve kendi kliniğimde de danışanlarımı, bana başvuran hastalarımı hem psikiyatrik değerlendirmesi açısından hem de psikoterapileri açısından destek olmaya çalışıyorum. Bir yandan da psikoterapi alanında eğitimler ve süpervizyonlar veriyorum.
Evet. Ve yıllardır hep birbirine karıştırılan çok önemli bir detay var ki psikiyatrist kime denir, psikolog kime denir?
Evet. <laughs> Evet, bu dünyanın da aslında çok üzerinde konuştuğu konulardan bir tanesidir. Psikiyatrist olmak için önce tıp fakültesini bitirmeniz gerekiyor ve tıp doktoru olmak gerekiyor. Ardından bir psikiyatri kliniğinde, eğitim veren bir psikiyatri kliniğinde bir psikiyatri asistanlığı ve sonrasında da sınavlara girerek eğitim almanız gerekiyor. Psikoloji bölümünü bitirmek için de Türkiye'deki yasal YÖK'ün gösterdiği kurallar, Fen Edebiyat Fakültesi'nin içerisinde psikoloji bölümleri var ve 4 yıllık lisans programını tamamlamanız gerekiyor. Psikoloji alanında temel eğitimler alıyorsunuz. Tabii ki 4 yıllık psikoloji lisans programını bitirdikten sonra bu sizin hasta ya da danışan görmenizi ehliyetini vermiyor. Ama tabii ki psikolojinin şöyle çok güzel bir yanı var. Birçok alana da açılabiliyorsunuz. Yani endüstriyel alanda, insan kaynakları alanında, klinik alanda, araştırmada, deneysel psikoloji alanında da eğitimler alabiliyorsunuz ya da klinik psikoloji alanında çalışıp kendinizi geliştirebiliyorsunuz.
Evet. Böylece bu ayrımı da buradan izleyicilerimizle paylaşmış olduk.
Evet, çok teşekkür ediyorum fırsat verdiğiniz.
Önemli bir detay çünkü biz teşekkür ediyoruz bu konuda bilgilendirdiğiniz için. Evet hocam, malumunuz bir yılı aşkın bir süredir tüm dünya salgınla mücadele ediyor.
Evet.
Ve bu mücadele ruhen, Bedenen çok sarstı hepimizi.
Evet.
Önce bireylere, ailelere, topluma ve tüm dünyaya neler oluyor, neler yaşıyoruz, ne gibi etkiler bıraktı ve salgın bittiğinde biz ne yapacağız?
Hı hı, hı hı. Aslında gerçekten tüm dünyanın içinde bulunduğu çok ağır, belki 100 yılda, 150 yılda bir olup biten bir durum, bir kriz yaşıyoruz. Ve bu kriz bütün dünyada eşit vaziyette. Hani burada bir ırk, sosyal statü ayrımı yapmadan herkesi bu virüs etkileyebiliyor. Şöyle düşünün, bu sorun insanlığı nasıl etkiliyor diye. Ben basit bir grafik söyleyeyim. Şimdi bir insanın hayatının 4 alanı var. Bir kendi bedensel, biyolojik varlık olarak. İkincisi duyuları ve duyguları var bu insanın. İş hayatı, başarısı ve emek verdiği bir alan var. İlişkileri var. Artı gelecek ve hayalleri var. Bu 4 alan üzerinde bakıldığında insanın öncelikle beden sağlığı nasıl etkilendi? Belki buradan başlayabiliriz.
Evet.
Hareketsizleştik, evlere kapandık ve evlerin içerisinde insanların rutinleri, yani günlük hayatın akışında belirgin bir bozulma oldu. Uykuları değişti insanların, yeme alışkanlıkları değişti, hobileri değişti ve sonuçta kendilerine bakımları da değişti. Geçenlerde bir şey vardı, makyaj malzemesi satışlarında belirgin düşüşler olmuş ama göz makyajına ilgili burada bir azalma olmamış. Şimdi
Hemen ben de saçlarım.
böyle güzel gözleri de görünce tabii ki makyaj malzemelerinin etkisini ayrıca güzelliğin üstüne nasıl hoşluk kattığını da görmüş oluyoruz.
<laughs> Çok teşekkür ediyoruz hocam.
Şimdi insanların kendilerine bakış açıları ve kendileriyle olan ilgileri de değişti. Burada önemli şeylerden bir tanesi fiziksel aktivitenin yeterli olmayışı ve uykunun bozulması, beslenmenin de değişmesiyle beraber çok ciddi somatik bedensel hastalıklar ortaya çıkmaya başladı. Hareketlerin azalmasına bağlı olarak insanların kilolarında değişiklikler oldu, tansiyonlarında değişiklikler oldu ve hareketlerin azalmasına bağlı olarak insanların ruh hali bozuldu. Ve insanlar daha tahammülsüz hale gelmeye başladılar. Hani evlerin içerisinde şiddetin arttığına dair çok ciddi çalışmalar var bunu gösteren. Çünkü tahammül ve sabır azaldıkça, insanların kendilerini rahatlatabilecekleri alanlar azaldıkça sorunlar da ortaya çıkmaya başladı. Yani siz dar bir alanda hayat sürmeye başlıyorsunuz ve o dar alanın içerisinde kendi bireysel alanınız nerede bunu bilemiyorsunuz. İkinci önemli bir alana geçecek olursak zamanımızın kısıtlılığı nedeniyle işle ilgili, iş hayatında çok belirgin değişiklikler oldu ve işler artık yeni normaller diye tanımlanıyor. Ve bu yeni normale insanlar ne kadar uyum sağlayabiliyor? Şimdi bugün işinizi yaparken aynı evin içerisinde 3 tane home office çalışan kişi düşünün. Artı bir de çocuklarınızın olduğunu düşünün. Ve her birinizin elinde o kadar nitelikli bilgisayarlar, o kadar nitelikli programı izleyecek televizyonlarınız yok. Ya da bunu izleyecek alanınız yok. Odaların kapısı kapatılıyor. Sonra deniyor ki dışarıda ses yapma. Ama bir başkası içeride çok önemli bir toplantı yapıyor ve o toplantıda vurgu yaparken sesini yükseltiyor. Ya da içeriden birisi çok yüksek sesle hapşuruyor, öbür taraftaki toplantıda ekranda olanlar diğerine çok yaşa diyor. Şimdi her şey birbirine karışmış olunca insanların işlerini yaparken yaşadıkları sıkıntılar da ortaya çıktı. Ama bu bence ikincil bir şey. Çok daha önemlisi insanlar işini kaybettiler ve işine gidemeyen insanların sayısı, bugün işsizlik oranı dünyada çok yüksek. Ama insan ruh sağlığı için, hani ben bir psikiyatrist olarak konuşacak olursam, insan ruh sağlığının çok önemli bileşenlerinden bir tanesi çalışmak ve üretmek ve başarmak. Hani bir işi tamamladığınız zaman sizin beyninizde hormonlar salınıyor ve keyif veren dopaminerjik hormonlar salınıyor ki siz oradan yaptığınız işten oh be ya ne güzel bir şey yapmışım, keyif alıyorsunuz. Bir işi bitirmek çok önemli bir şey insan ruh sağlığı açısından. O nedenle de biz çocuklarımıza bir şeyi başarmaları konusunda hep önlerine en küçük yaştan itibaren bir şey koymaya çalışıyoruz. İnsanlar işini kaybedince çok önemli bir şey. Dördüncü bir alandan söz etmiştim. Gelecek ve hayallerimizle ilgili. Gelecek ve hayalleri insanların kaybolmaya başladı. Çok ciddi karamsarlıklar, umutsuzluklar ortaya çıkmaya başladı. Ve bir yandan da insanların ilişkilerinde çok ciddi bozulmalar ortaya çıktı. Yalnızlık duygusu bugün insanların çok önemli endişelerinden bir tanesi. Çok sevdiğimiz insanlara sarılamıyoruz. Çünkü dokunmak çok önemli. Bağ kurmak insanın ruh sağlığını iyileştiren faktörlerden bir tanesi. Oksitosin ve dopamin hormonu salınıyor. Siz birisiyle yakınlık kurduğunuz zaman, birisine sevgiyle yaklaştığınız zaman bu insanın aynı zamanda stresini alan bir şeydir. Stres hormonları yalnızlıkta ya da bir kaos durumunda, bir çatışma içerisinde salınıyor. Ne yapacağınızı bilemediğiniz bir zaman içerisinde ve o sizin kalp damar sisteminizi, diğer bağışıklık sisteminizi çok etkiliyor. Ama bunun da bir antidotu var. İnsanların birbirine yakınlaşması, hoş sohbet etmesi. Mesela göz göze bakmak, çok hoş bir bakış. Hani denir ya bir bakış bir bakışa neler anlatır diye.
İnsanların birbirine o güzel bakışıyla ne kadar çok rahatlama sağladıkları. Ne diyor eşler birbirine? Yani bir güzel bir baksa bir kere şöyle, valla içimin yağı eriyecek, bütün problemleri unutacağım, affedeceğim onu diyor. Ama biz bunları bu süreç içerisinde herkes kendi derdine düşünce unutmaya başladık. Yani hem yakın olmanın getirdiği o dar alanda insanların evin içerisinde o kendine özel bir alan, mahremiyetini sağlayamamanın getirdiği şeyle beraber bir yandan da uzaklaşmanın, yakın olamamanın, hasretin getirdiği sıkıntıları da yaşıyor insanlar. Çocuklar, yetişkinler, özellikle bu süreçte bence 65 yaş üzeri orta yaş insanları çok etkilendi. Hani yaşlı deniyor ama aslında o 65 yaş o kadar yaşlı bir grup değil. Hani ben de çok fazla kalmadı açıkçası, sır vereyim buradan. Bu yaş grubundaki insanların fizik sağlığında ve kalp damar sistemi üzerinde çok ciddi olumsuz etkileri ortaya çıkmaya başladı. Ben bana gelen, bana başvuran ya da aklımın erdiği, elimin yetiştiği insanlara şunu söylüyorum. Ne olur o kısa da olsa o alanda lütfen dışarı çıkın ve yürüyün. Mutlaka elinizden geldiğince biraz hareket etmeye çalışın. Bazen evin içerisinde bir uzun bir koridorda gidip gelebilirsiniz. Hani birçok kez insanların söylediği bir şey var. Bizde bir alışkanlık vardır. İşte dışarı çıkmak için havanın çok güzel olması lazım. Bir Norveç atasözü varmış. Bir Norveçli arkadaşımdan işitmiştim. Norveçliler şunu söylüyorlarmış. Kötü hava yok, kötü giysi var. Yani kötü havada da ona uygun giysiyi giydiğiniz zaman kendi sağlığınız için hiçbir şey olmadı, yürüyüş yapabilirsiniz. Maskeler aslında soğuk havayı burnundan soluyup boğaz enfeksiyonu yaratması açısından çok iyi bir önleyici. Bu bakımdan da bence maskenin olumlu bir tarafı da var. Ama Çin'de krizler şans anlamına gelirmiş. Bu pandemi süreci aslında bizi bu kadar çok olumsuz etkilerken bir yandan da çok olumlu katkıları oldu. İnsan sağlığı üzerine, insanların ilişkiler üzerine, ekonomi üzerine. Çok yeni alanlar gelişti. Şimdi ben psikiyatride ve bana gelen hastalarıma çok kaygılı insanlar görüyoruz biz bu süreçte. Depresyon olsun, kaygı bozukluklarının bütün dünyada çok inanılmaz pik yaptığı, çok yükseldiği bir süreç içerisindeyiz. Kaygı aslında bir tür bir enerjidir, olumsuz bir enerjidir. Ama biz bu kaygıyı bir heyecana, bir fırsata nasıl çevirebiliriz? Bu endişelerimizi, kaygılarımızı nasıl yararlı bir hale dönüştürebiliriz? Bunun arayışı içerisinde olunduğunda da ve gerçekten bu alanda Zaman zaman şunu söyleyenler oluyor. Ya ben hakikaten hiç beklemediğim anda inanılmaz kaynaklarımı ortaya çıkardığımı fark ettim. Hani zor anlar aslında insanların o dibe çöktüğü anlarda yukarıya çıkma konusunda da bir ivme getiriyor. Ve insanlar oralarda çok önemli, çok hoş fırsatlar yakalayabiliyorlar. Kendi sağlıkları için bazen şu söylenir, hani bir yardım eli arıyorsanız önce bir kolunuzun ucuna bakın diye. Tabii biz psikiyatride şunu yapıyoruz. Kişinin kendi kaynaklarını, var olan, elinde olan imkanlarını kendisi için o sırada çok kullanışlı ya da görünür halde olmayanları onun için görünür hale getirmeye ve daha kullanışlı hale getirmeye çalışıyoruz. Ve tabii ki psikoterapinin temel işlevlerinden bir tanesi de kişinin önce ne istediği ve neye ihtiyacı olduğunu anlayıp sonra onun kendi kaynaklarına bakarak kendi kapasitelerine, yapısına, çünkü her kişiliğe de her şeyi yapamazsınız ve çevresiyle birlikte bir bütün olarak değerlendirdikten sonra o kişiye uygun hani butik terzi dikimi çözümler bulmaya çalışıyoruz. Çünkü tek bir bu şey hazır giyim şeyini herkese giydiremezsiniz. Ya kolu çeker ya sırtı dar gelir, uygun olmaz ve der ki bu bana uygun değil, al bunu istemiyorum der. Bilmiyorum, sorunuzun cevabını çok uzattım belki ama.
Estağfurullah hocam. O kadar doyurucu ve motive edici bir cevaptı ki. Çünkü gerçekten söylemiş olduklarınızı yaşıyoruz ve ne yapacağımızı da bilemiyoruz. Sadece tehdit karşısında sıkıştık kaldık ama işte çözüm burada diyoruz.
Yani çok belki şunu ifade edebilirim tekrar. İzleyicilerimiz biz şuna bakabilirler. Bir, ben bedenimde ve duygularımda ne sorun yaşıyorum? İki, işimde, akademik hayatımda, başarılarımda ne sorun yaşıyorum? Üç, ilişkilerimde ne gibi sorunlar yaşıyorum? Dört, gelecek ve hayallerim açısından ne gibi sorunlar yaşıyorum? Önce buralardaki sorunları bir tespit etsinler. İkincisi, kaynaklarına bir baksınlar. Ne yapılabileceğiyle ilgili, ne gibi elde fırsatların olduğuna. Belki ondan sonrasında da bir psikiyatristin, bir psikoterapistin kapısını çalarak ben burada şuradan şuraya ulaşmak istiyorum. Ne ihtiyacı ve ne istediğini belirledikten sonra oraya nasıl ulaşılacağı konusunda da birlikte bir yolculuk yapılabilir. Çaresiz değilsiniz, çaresizsiniz diyorum.
Çok teşekkür ediyoruz katılımınız için ve bu kıymetli bilgiler, hoş sohbetiniz için. Tekrar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz programımıza.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun bu fırsatı verdiğiniz için.
Sağ olun.
İyi günler diliyorum.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Sağ olun hocam. Evet sevgili İŞKOLİK izleyicileri, psikiyatrist, psikoterapist Sayın Rukiye Hayran konuğumuz oldu. Hoşça kalın.